Evet arkadaşlar, daha önce size Xiaomi'nin Verge akıllı saatini tanıtmıştım. Onu belli bir süre kullandım. Biraz çocuk saatine benzediği için açıkçası çok beğenmedim. İşlevsel olarak iyi ancak görüntü olarak çok çocuk saatine kaçar bir görüntüsü vardı. Nitekim onu sattım. Onun yerine şu an Huawei Watch G T Sport akıllı saati aldım. Kutu açılımı yok. Bunu ikinci el aldım. E, genel itibariyle güzel bir saat. Çok başarılı bir saat. Ben çok beğendim. Ya, kutudan garanti belgesi vesaire, bir de şarj aleti çıkıyor. Şimdi şarj aletinin e, uç kısmı, adaptör kısmı yok. Normal e, sizin herhangi bir şekilde ayarlayacağınız bir adaptöre bağladıktan sonra burada normal akıllı saatlerde olduğu gibi arkadaşlar, şurada göstereyim şöyle. Direkt oturtturuyorsunuz. Şu an oturdu. Oturduktan sonra burada şarj olma süresine uygun olarak çok kısa sürede çok kısa sürede şarj oluyor. Onu söyleyebilirim. Hiçbir problem olmuyor. Şarj şekli böyle. E, menülerini biraz gezmek isterseniz şunu çıkartayım önce. Şimdi menülere bir göz atalım. E, şimdi bundaki en güzel özelliklerden bir tanesi iste, istediğiniz şekilde e, saatin şöyle göstereyim. Görüntüsündeki e, kısmı değiştirebilirsiniz. Bir sürü var. Ve günden güne de her gün Huawei bunu güncelliyor. E, televizyonla e, düzeltiyorum. Telefonunuza e, programını kurduğunuz zaman orada bütün hepsini tek tek görebiliyorsunuz. Buradan istediğinizi kaldırıyorsunuz. Telefon üzerinden istediğinizi yüklüyorsunuz. Güncellemeleri çok iyi. Kullanım iyi, çok iyi. Ee, mesela şunu seçelim şöyle. Şimdi menülere bir geçelim. Menü konusunda da işte ayarlar, el feneri. İşte el feneri olunca böyle oluyor mesela.
Ee, şu, şu en çok kullanılan saat şeklini açayım şurada. Böyle daha iyi olur bence. İşte burada alarm var, el feneri var, zamanlayıcı, kronometre, mesajlar, hava durumu, pusula, barometre, uyku, aktivite kayıt, yani e, menü olarak geçişleri ve e, kullanım şekli çok iyi. Bu üstteki tuşun kullanım şekli. Bir de aşağıda diğer tuşa basarsanız burada da ne şekilde spor yapacaksanız bunlara yönelik e, menüler var ve bunlar da gayet başarılı ve güzel. Yani spor için kullanacaksanız tavsiye ederim. Şimdi gelelim en büyük olaylarından bir tanesi. Şarj olayı. Mesela başlattık şu an. Durdurabiliriz. Kaydetmek istiyor musunuz? Bitir. Gibi. Şimdi şurada menüden sağa sola giderseniz mesela burada devamlı kalp ritminizi alan bir bölüm var. Devamlı. Bunu istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Şarjla ilgili en önemli kısım da burası. Eğer bunun devamlı açık olmasını istiyorsanız arkadaşlar ortalama on beş yirmi gün gidiyor. Yani ben bizzat denedim. Şu an mesela dört beş gün oldu. Daha yüzde altmış birlerde çok aktif, e, WhatsApp mesajları geldiği için çok sık kullanıyorum. Ona rağmen dört beş günde yüzde altmış birlere anca düşmüş. Xiaomi'de olsaydı beş gün anca gidiyordu. Ee, şimdi onun haricinde, bu menünün haricinde şurada yaptığınız adım sayısını, işte bütün aktiviteleri gösteriyor. Bir sonraki ekranda, e, hava durumunu gösteriyor ve tekrar kalp ritmine. Bunu kapatırsanız arkadaşlar ortalama, e, bir ay gidiyor şarjı. E, ve bence bu mükemmel bir özellik. İstediğiniz zaman da kordonu da değiştirebiliyorsunuz. Çok şık duran, istediğiniz kıyafete göre de dediğim gibi ekranını değiştirebileceğiniz bir saat. Hani ben gerçekten çok severek ve isteyerek kullandığım bir saat şekli, e, tipi. Yani yeni modelleri çıktı. Onları alma şansım yok. Alırsam eğer bunu değiştirir bir şekilde bozulursa onları alabilirim. Ama şu an en iyisi ve en güzeli bence bu. E, alınacak arkadaşlara tavsiye ederim.
En güzeli benim.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum.